Kıymetli vekilim, çok kıymetli il başkanım, ilçe başkanlarım, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli hazirun, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok önemli ve anlamlı bir gün. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Gümüşova'da da otuz bir Mart <clears throat> iki bin yirmi dört Pazar günü vatandaşlarımız sandığa giderek iradesini ortaya koydu ve ilçemizde diğer bölgelerde olmadığı oranda çok güzel bir ortamda seçim sonuçlandı. Bu seçim sonucuna göre kardeşimiz Kenan Sübekçi ve ekibi seçimi kazandı. Huzurlarınızda ben hepsini tebrik ediyorum. Allah muvaffak etsin. Allah başarılarının daim kılsın. Tabii Kenan Sübekçi buraya yabancı değil. Hem özel sektördeki tecrübesi hem de beş yıl önce çıkmış olduğumuz bu yolculukta birlikte burada görev yaptık. Bilmeyenler adına söyleyeyim. Ee, Kenan Bey e, benim belediye başkan vekilliğimi yürüttü. E, son iki yılda da malum biliyorsunuz birçok projenin de başkanlığını yürüttü. Aslında buraya adım adım da geliyordu. Ee, şimdi hem bu camianın eskisi olarak hem de siyasette geçmiş olan bir büyüğünüz olarak şimdi seçilmişlere bakıyorum. Hepsi benden çok ufak. O yüzden de Sayın Vekilim, Sayın Başkanım, yani e, sabır sınırlarınızı da zorlamamak adına birkaç kelam edeyim. Çünkü bundan sonra böyle bize mikrofon falan verilmez. <laughs> Yani bu kadar kalabalığı da görmüşken birkaç kelam edelim istiyorum. Çünkü buralara kolay gelinmedi. Malum biliyorsunuz üç dönem belediye başkanlığı yaptım. İki dönem muhalefet belediye başkanlığı, bir dönem iktidar belediye başkanlığı yaptım. Neden iktidar belediye başkanlığı yapılmasını yıllardır buralarda anlatmaya çalıştım. Çünkü Gümüşova küçük ölçekli. Her ne kadar gönlümüzde büyük olsa da ama realist gözlükle baktığımızda, rakamlar gözünde baktığımızda batıda da olsa bir e, kasaba. Yani bir küçük bir ilçe. Yani on bin ve on bin nüfusun altındaki bir ilçe. Gelir kaynakları belli, öz kaynakları belli. Devletten alacakları paralar belli. Bu nezde halkın, yani halkımızın istediği ölçekte bir hizmet edebilmek için, yerine getirebilmek için mutlak iktidardan faydalanmak lazım. İktidarın bir parçası olması lazım. O anlamda bunu ben dolu dolu yaşamış bir kardeşiniz olarak ifade ediyorum. İki dönem e, muhalefette kalan bir belediye başkanı olarak belediyenin asli hizmetlerini götürmeye çalıştık. Ama proje bazlı, büyük bazdaki projeleri maalesef getiremiyorsunuz çünkü imkanlar buna müsait değil. iki bin dört iki bin dokuz yıllarında Hepinizin de mensubu bulunduğu partide belediye başkanlığı yaptığım dönemde iktidarın bir parçası olarak hakikaten çok ciddi hizmetler yaptık. Yani sadece Gümüşova'ya yapmadık. Bugün Gümüşova'daki sanayi Batı Karadeniz'in en büyük sanayisi. Yani bunu kimse bugün de yadsıyamıyor ve çok ciddi de herkes bundan faydalanıyor. Dolayısıyla bugün o sanayiye dur desek durma ihtimali yok. O günkü şartlarda Gümüşova'yı e, Sayın Vekilim o zaman bürokrattı. Konulara hakim. iki bin üç yılında yapılan çalıştay neticesinde e, il, ilçeleri ve beldeleri nasıl bir marka şehir olur noktasında Gümüşova'ya Sanayi ve Üniversite Şehri ismi konulmuştu. Biz o meyanda bu hizmetleri yapmaya çalıştık ve o günkü şartlarla bunu gerçekleştirdik. Ancak üniversiteyi tamamlayamadık.
O biraz eksik kaldı.
İşte gün geldi, işte iki bin on dokuz tekrar e, belediye başkanı olduk. Malum oralara girmek istemiyorum. Sayın Vekilim, il başkanım ve siyasetin e, ana kadrosundaki olanlar bunu biliyor. Biraz da herhalde şahsımızın çok özelliğidir diye düşünelim. E, onları gerçekleştiremedik. İşte onun için dedik ki iktidardan bir arkadaşımız belediye başkanı olsun. Belediyeciliği bilen bir arkadaşımız olsun ve genç olsun dedik. Ve bu manada hakikaten e, hastalığın iyileşmesi doktorun teşhisine bağlıdır. O yüzden ben huzurlarınızda Sayın Vekilime ve il başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Burada doktorluklarını çok iyi yaptılar. Çünkü Türkiye'nin yirmi, otuz bir Mart neticesinde görünen noktada alınan oylara da baktığımızda hakikaten ne kadar ciddi bir teşhis koydukları ortada. O yüzden ben belki başkanımız da teşekkür edecektir ama ben biraz daha büyük fotoğraftan bakma adına, yani ilçem adına teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü hani Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi e, mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır diyor. E, bugün e, bu yaşta bu e, makamı ya da bu koltuğu bırakmamızdaki en büyük arzumuz e, bir yerde bırakmak gerektiği kanaatindeyim. Bizimkinde malum biliyorsunuz e, ilçede suni bir gerginlik oluşturulmuştu. Bunun üzerinden ilçe bir kan kaybına vesile olmuştu. Dolayısıyla bunu da hem ortadan kaldırmak adına hem de iktidarın bir parçası ve daha hızlı yürümek adına e, Kenan Başkanımızın teşhisini koydular. Kenan Başkanımız aday oldu ve halkın da ciddi bir teveccühüyle bu kadar oy kaybının olduğu bir bölgede yüksek bir oy oranıyla da Kenan kardeşimiz kazandı. Ben tabii bu arada aklıma geldikçe spontane söylemeye çalışıyorum bunları. Bu anlamda da e, Gümüşova e, ilçesi almış olduğu oy oranıyla da e, ilimizin e, güzide bir ilçesi konumuna geldi. Ben inanıyorum.
Belediyecinin içinden gelen biri olarak yine belediye meclis üyesi Olgun kardeşim, yine yirmi yıldan beri belediyenin her yerinde çalışmış Erkan kardeşimiz, yani belediyenin içinden gelen kardeşlerimiz bunlar. Bunlarla ben hem mesai arkadaşı olarak çalıştım. Bu genç ekibin başında genç, dinamik, benim gibi e, bürokrasinin en alt kademelerinden gelerek bugün de e, koordinatörlüğünü ve kaptanlığını yapacak çok ciddi, yakışıklı bir il başkanımız var. Tamam mı? Genç. Ben bu gençlerin elinden bu hizmete kaçacağına inanmıyorum. Dolayısıyla inşallah demin ifade ettiğim gibi o bir ayağının topal kaldığı düşündüğümüz üniversite kampüsünün projeler her şeyi bitti. Beraber zaten e, komite başkanlığında yürütüyordu Kenan Başkan. Onu da bir önce bir an önce hayata geçirilirse umumi olarak güncel hayattaki ekonomi burada düzelmiş olur. Yoksa buradaki yolların yapılması, bordürlerin boyanması, çiçeklerin dikilmesi personel yapacağı işlerdir. Büyük anlamdaki bu proje hayata geçirildiğinde bundan herkes nemalanacaktır. Ben bütünden bakan bir insanım. Yani e,